Merhabalar arkadaşlar, Turgut Ekip kanalına hoş geldiniz. Bugün Konya'nın devamını oynuyoruz. Evet, dünyanın en saçma video girişi. Bugün Konya'nın devamını oynuyoruz.
Yapma bunu.
Bir önceki bölümde bayağı bir ilerleme kat ettik. Şurada minicik bir tane toprakta başladık. Sadece Konya eyaletinde başladık ve hayvan gibi neredeyse bütün Anadolu'yu ve
Bana ne amına?
Konya İmparatorluğu'nu formlayabilirim belki de şu anda. Çünkü gördüğünüz gibi şöyle bir sınır çizdim. Benim buradaki bütün toprakları almam için 40 fırın ekmek yemem lazım. Ama speedrun bir şekilde oynarsam bence her şeyi yapabilirim abi. Bu hayatta başaramayacağım hiçbir şey yoktur. Ve ben neden halkımdan vergi almıyorum?
Sana ne?
Turları bayağı atladık. Ben artık Romanya'ya bir savaşımı ilan edeceğim. Daha sonra Hırvatistan, Slovenya derken hayvan gibi neredeyse bütün toprakları alacağım. Daha sonra Polonya'ya gireceğim, Slovakya'ya gireceğim. Bu arada İtalya ile Polonya savaşı girmiş. Oğlum bu savaştan biz yararlanır mıyız lan? Polonya büyük ihtimalle İtalya'ya yenilir.
Yok.
Bayağı bir şey olabilir yani, öyle söyleyeyim. Bayağı bir şey olabilir hocam yani, bayağı bayağı. Tamam ya, bu ordu yeter abi. Bu ordu Romanya'ya yeter abi. Şöyle güzel bir şekilde Romanya'ya girersek. Bu arada açtığım yayın her ne kadar da... Hey hey hey. Koramen, Vekti ve Dudu Kuşu. Kanalıma üye olmuşsunuz. O yüzden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Dudu Kuşu Dehşetül Vahşet, Vekti ve Koromen ise Ahmet Kuyumcu üyeliklerini almışlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Hadi videoyu geçelim.
Gönderdiyse kesin çok iğrenç bir şey var içinde.
Lvbel C5 baba kıyıya açıldım konuşmaya.
Moldova'yı da bu arada aldım ben. Hiç çaktırmadan Moldova'yı alayım dedim. Ben bir risk alacağım abi. Ben şuradaki Alman İmparatorluğu'na ve şuradaki topraklarını alacağım abi. Buradaki toprakları ve buradaki topraklarını alacağım abi. Şu gösterdiğim kısımlardaki, bir dakika bakayım. Tamam, buradan bir toprak gerekmiyor. Hatta şuradakiler de gerekmiyormuş lan sanırım. Bekle, gerekiyor mu? Vallahi gerekmiyor lan.
İşte abi geçen gün.
Sadece şu iki toprağı alsak yeterli abi Almanya'dan. Şöyle Romanya ve Moldova ile biz bir barışalım. Şöyle bütün ordularımız bir sınıra gelsin abi. Evet, Almanya'ya da savaşımı ilan ettim. Bakalım eğer ki bütün topraklarını alıp çıkabilirsem bu savaştan çok güzel olacak. Bütün değil de yani. Evet, bu kadar toprak, bu kadar toprak alıp çıkayım. Sal beni çıkayım ya. Vallahi Almanya sal beni çıkayım ya.
Seni biliyorum.
İşim gücüm var benim, yemin ediyorum bak, seninle uğraşacak halim yok ya. Hadi artık be kardeşim, 11 ay oldu. Hah, 11 ayın sonunda Almanya ile beraber barışmayı başardık. Evet, ben birazcık hızlı gidiyorum arkadaşlar bu bölüm. Normalde ben bu kadar hızlı giden bir insan değilim. Tabii videoyu izlerken size hızlı gidiyormuşum gibi geliyor. Çünkü bayağı bir yeri kesiyorum abi videoda. Şöyle abi Hırvatistan'a da şöyle bir girelim. İlk turdan başkentine gireceğim gibi gözüküyor. Şöyle bir baktığım zaman başkentine girdim mi girdim. Valla ilk turdan adamları zaten yarısını aldık ki kardeşim. <laughs> Neyse, yapma bana bunu. Özge dur, Özge dur, yapma.
Özge hayır, Özge yapma bunu.
Derken Hırvatistan'ın da bütün topraklarını aldık derken bir de şöyle birazcık daha ordu basıp, evet abi Slovenya'nın da tamamını aldık.
Artık oğlum İtalya sen ne yaptın lan İtalya? İtalya ile çok büyük bir savaş gerçekleştireceğiz bu arada, onu söyleyeyim yani. Oğlum bir şey diyeyim mi? Biz bu bölüm belki Konya İmparatorluğu'nu formlayamayabiliriz. Çünkü bayağı bir devletle savaşmamız gerekecek. Şöyle abi asimilasyonları başlatalım. Şimdi bizim 0.72 teknoloji puanımız var. Bizim birazcık teknoloji yatırımı yapmamız lazım. Konya olarak teknoloji yatırımını yapmamız lazım. Abi bir şey diyeceğim, bu çok iyi bir barış antlaşması lan, sen ne yaptın? Abi sen mükemmel bir barış antlaşması yapmışsın şu anda. İtalya farkında değilsin. Tamam çok iyi ya, çok iyi çok iyi.
Allah belanı versin.
Allah belanı versin. Bu ne ya? Bu ne abi? Berbat bir koku geldi buraya. Berbat.
Berbat bir koku alıyorum.
Ya madem ki İran bize savaş ilan etti, o zaman şöyle bir ona hem cevabını verelim, hem ona gününü gösterelim, hem de Konya İmparatorluğu için gereken toprakları alalım. Ne dersiniz? Gerçi bu çok zor olacak abi. Adamlar çok güçlü ya. Ulan bu çok zor olacak beyler ama biz bunu başarırız. Ben kendime inanıyorum açıkçası. Şöyle abi ilk bir saldırılarımızı yapalım. İki toprakta ya 5 toprakta savunmaktansa iki toprakta savunuruz daha iyi. Abi iyi de burada da hiç ordu basılmıyormuş ya. Dur bir dakika, benim şuradaki topraklarımı acilen almam lazım abi. Şöyle güzel bir taarruza geçtik abi. Şöyle hatta Gürcistan'daki bütün topraklarını alalım abi İran'ı. Şöyle abi çok ilerledim, farkındayım. Çok ilerledim, ben bir pisliğim. Çok ilerledim. Ama merak etmeyin. Merak etmeyin. Her şey benim kontrolüm altında. Abi yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Dur bir dakika. Şuradan abi Ankara'dan, Eskişehir'den, Konya'dan, Aksaray'dan, Kayseri'den her yerden ordu bas abi. Sana ben hazırlıklı bir şekilde girmeyi planlıyordum ama şuradakileri ben bir alayım ya. Ne olur. Ne olur alayım. Abi çok fazla ordu çıkardı, kafayı yiyeceğim. Çok ordu çıkardı şerif. Abi niye bu kadar çok ordu çıkardın ki ya? Nereden çıktın benim başıma Allah'ın İran'ı ya? Nereden çıktın benim karşıma? Sonunda barıştın ya salak. Madem ki barışacaksın neden bu kadar oyaladın ki beni? Ben şu Polonya'ya bir savaş ilan edecektim ya. Polonya'ya ilk bir savaş ilan. Hatta ben şu teknoloji yatırımlarını bir vereyim ya. Teknoloji puanlarını bir vereyim. İtalya ile de aynı zamanda bir ilişki geliştirelim ki onlardan bir savaş ilanı gelmesin. Polonya'ya savaşımı ilan ettim abi. Hiç sorgusuz sualsiz direkt pat küt çat diye savaşımı ilan ettim. Siz bile şaşırdınız, onu biliyorum. Koskoca İran bize savaş ilan etti abi. Hiç böyle bölündük mü abi? Bize bir şey oldu mu? Olmadı abi. Koskoca İran'dan savaş ilanı geldi. Adamların yayıldığı coğrafyaya bak. Adamların yayıldığı coğrafyaya bak. Sizce biz bunun karşısında yenilmediysek bu ne biçim bir coğrafya lan? Polonya artık eski günlerin geri gelmesini istiyor ama gelmeyecek Polonya, üzgünüm. Polonya'nın bir de şuralarda toprağı var ama ben onları almak için çok da uğraşmak istemiyorum. Yani şu toprakları alırsak bize yeter hocam. Şunları alayım. Tamam, zaten tam güzel yetiyor abi. Tam bunları almak istiyorum. Adamsın Polonya. Adamsın Polonya. Tamam. Bir de şuradan Slovakya'yı bir kaldırırsak. Slovakya'yı kaldırırsak çok güzel olur. Allah, şurada büyük bir ordusu çıktı. Şuradan abi şöyle saldırırsak bence şöyle şöyle yaparsak tamamdır. O değil de ben şunu fark ettim. Bizim ekonomimiz çok kötü lan. Oğlum bizim ekonomi bitmiş. Şuna baksana, Almanya'ya bak 831 bin. İtalya'ya bak 809. Abi 576 bin kötü.
Gel lan buraya hayvan. Camış memleketi yedin doymadın öküz. Ayı.
Evet abi şu anda Konya Devleti olarak anlık olarak 853 binlik bir ekonomiye erişmiş bulunmaktayız. Bu durumda Almanya'yı geçemedik ama İtalya'yı geride bıraktık abi. Anam Cezayir ne yapıyorsun lan? Hayır hayır hayır.
Alırsın sen ya Mısır. Cezayir kim oğlum? Mısır sen alırsın Cezayir'i değil mi? Bir dakika, sen Cezayir'le savaşırken ben de sana savaşı ilan etsem nasıl olur kanka?
Bok gibi.
Şuralarda bir ilk olarak ordumu basmak istiyorum be. Vallahi. Şu bayağı Anadolu'daki bütün hani eyaletlerin nüfusunu bitirmiş bulunmaktayız. Öyle bir ordu bastık, öyle bir ordu bastık ki yani ne desem az yani. Bir dakika, Cezayir yenilme. Hayır hayır, Cezayir'e bir ekonomik destek sağlayalım abi. Maddi yardım yapalım ki bir dakika, Ukrayna mı? Ukrayna! Aa, Ukrayna? What the fuck? Tamam tamam, orayı aldın. Doğrudur, doğrudur, orayı aldın. Ukrayna'dan almamız gereken topraklar vardı biliyorsunuz ki. O yüzden Ukrayna'ya biz bir dalalım bence. Ukrayna ile barışmayalım. Ukrayna'dan şu toprakları alıp çıkalım abi. Şöyle şuradaki topraklarını alıp bize hangileri gerekiyordu? Şöyle bakayım. Tamam, sadece bu ikisi gerekiyordu. O zaman abi Ukrayna'dan şu iki toprağı alıp çıkıyorum abi. Bir de savaş tazminatı alalım. Tamamdır. Bu kadar yani. Ukrayna senden alacağım şeyler bu kadardı abi. Başka hiçbir şey yok. Gerçekten bu kadardı yani. Ve aynı zamanda Mısır'a savaşı ilan ettim abi. Haydi bakalım Cezayir'i ikimiz halledeceğiz. Bu görevi ikimiz halledeceğiz Cezayir. Hadi bakalım. Hadi Cezayir, hadi oğlum. Şu anda ordu sayılarımız gerçekten çok az. Hani yeni dünya düzenine göre çok az ordu sayılarımız var. Neden? Çünkü biz biraz nüfus yatırımını aksattık mı diyelim, nasıl diyelim, ne desek yani, öyle mi söylenir? Hani biraz kötüyüz yani o durumda nüfus konusunda biraz kötüyüz. Orası doğrudur abi. Nüfus konusunda biraz kötüyüz. Ama yapacak bir şey yok. Onu ileride hallederiz. Şimdilik bir şöyle hayvan gibi fetih yapalım. Öküz gibi barbar olalım. Barbar olalım da gerisi ne olursa olsun abi. Konyalılar barbar olmalıdır. Konyalılar barbar olmalıdır kardeşim. Allah Allah. Hadi bakalım. Tamam. Suriye'nin tamamını aldık. Şu anda Mısır üzerinde ilerleyişlerimiz de sürüyor. Biz adamın dibiyiz ya bence. Biz vallahi kral gibi kralız ya. İyi ki biz yönetiyoruz ülkeyi. İyi ki benden başkası yönetmiyor. Vallahi benden başkası yönetse var ya bok gibi yönetirdi ya. Artık Mısır'ın da sonuna geliyor muyuz beyler? Oo, o ne lan öyle, orada çok fazla ordu çıkardı. Neyse dur bakalım. Dur dur şuraya bir... Alo. Anne sen yarım saate anca gelirsin değil mi? Ah be ulan oha ya, Libya'da kaybediyoruz ama Suudi Arabistan'da güzelce ilerliyoruz ya vallahi. Her ne kadar Libya'da falan kaybetsek de en azından orada iyiyiz yani. Ya Arabistan'da çok fazla gereksiz ordu var abi. Bu ordular ne ya? Bizim birazcık Afrika'ya çekmemiz lazım orduları abi. Afrika'ya niye bu kadar az önem verdik biz? Oğlum ben bir şey yapayım mı lan? Cezayir'e de savaş ilan edeceğim. Beyler ettim. Vallahi ettim. Benden günah gitti. Cezayir'e savaş ilan ettim beyler. Vallahi Cezayir'e savaş ilan ettim. Ben vallahi gaza geldim. Çok gaza geldim. Çok anlık bir karar aldım ama hızlı olmam gerekiyordu. Gerçekten Cezayir'e savaşımı ilan ettim. Gerçekten ama gerçek bak inanmıyorsunuz falan ama gerçekten ettim abi.
Uy ama Allah belanı vermesin ya. Ulan Allah belanı vermesin senin, Allah belanı vermesin. Sen nasıl bir pisliksin? Bu ne ya? Bu ne ya? Burada ordu var. Niye bu? Bir dakika dur ya. Ulan niye bu kadar çok yanlışlıkla bassana, bassana mouse. Mouse basmıyor ya. Şöyle 2955'lik orduyu götür, 2005'lik orduyu götür, 4000'lik orduyu götür, 5800'lük orduyu götür, 7300'lük orduyu götür. Tamam, diğerleri kalmaya devam edebilir. Siz hala fethedin abi buraları. Diğer ordular gidebilir. Evet, güzel. Zaten bu tur Arabistan'ı bitiriyoruz diye düşünebilirim. Yani öyle düşünebilirim şahsen. Evet, bitti zaten. Allah senin belanı versin be dostum. Allah senin belanı versin be dostum. Pislik. Pislik ülke. Şerefsiz Cezayir. Barış benimle. Şerefsiz. Şerefsiz barış benimle. Moralim bozuldu ya. Hani gaza getirdi. Bütün gazımı falan boşa çıkardı adam ya. Çok az kaldı. Vallahi çok az kaldı. Kafayı yiyeceğim ya. Nerede bu? Sen niye burada toprağın var? Abi şaka gibi ya. Vallahi billahi şaka gibi ya. Nereden gideyim ben şimdi oraya? Dur bari şuradaki orduyu oraya götüreyim. Ah ah, çıkarmamız da başarılı oldu abi. Şöyle şu Somali taraflarında da ilerlersek. Bu kim ya? Bu Etiyopya mı bu ya? Etiyopya sen ne kadar gelişmişsin lan öyle. Helal lan sana. Abi ne yapıyorsun sen Mısır? Allah'ın ya sen pislik misin ya? Ya Mısır sen hayvan mısın ya? Abi şaka mısın sen? Anlamıyorum ki ya. Bırak sana artık beni, zaten bitti. Ülken gitti. Ülken ülken alo. Ülken gitti ülken. Kurtarmaya çalışma artık. Gitti, teslim ol. Bit artık. Aa yeter ya. Teslim olsana koçum. Teslim ol. Teslim teslim. Abi teslim ol artık, bir şey atma. Ah, yeter artık, yeter. Yeter dostum, yeter. Allah'tan buraya çıkarma başarılı oldu. Sadece 3 tur daha dayanabilirsek. Ya 3 tur dayanacağım. Sadece 3 tur dayanacağım. Vallahi kafayı yedim. Vallahi kafayı yedim. 3 tur dayanacağım sadece. 3 tur ya. Aa 3 tur dayanacağım ya. Sal artık, sal sal. Ya sol tık bas artık. Sol tık bas bas. Alo. Bassana artık ya. Ulan bu nasıl bir dünya? Nasıl bir dünya? Abi bir de hala alıyor 80 kişilik ordularla. Vallahi yemin ederim kafayı yiyeceğim ya. Etiyopya! Bu çocuğu musun Etiyopya? Etiyopya pislik misin sen ya? Nasıl bir insansın ya?
Oh be, sonunda ya, sonunda. Bütün topraklarını alamıyoruz tabii ki ama bir dakika. Evet, şöyle bir barış antlaşması yapayım abi. Şöyle bir barış antlaşması. Bütün ordular Konya'da toplansın. Gerçekten de mükemmel bir galibiyetten geri dönüyoruz. Şöyle abi bütün asimilasyonları başlat. Abi o sırada asimilasyonlar tamamlanırken ben de şöyle bir çılgınlık yapayım mı? Sizce ben de o sırada şöyle bir çılgınlık yapayım mı? Bu bölüm aşırı derecede saldırganız. Gerçekten bu bölüm biraz fazla saldırgan geçiyor. Ama yapacak bir şey yok abi. Yani hedeflerimiz bunlar. Hedeflerimizi hızlı bir şekilde gerçekleştirebilmek amacıyla birazcık saldırgan oynamamız gerekebilir yani. Evet abi, Irak aslında, Irak'ı evet, Irak'ı da alabiliriz. Irak'ı hatta şu anda alalım abi. Ya Rusya niye bana savaş ilan etti? Kafayı yiyeceğim. Ah. Ya neyse, Rusya'dan almam gereken topraklar da vardı abi. Tamam, Rusya'daki toprakları da alırız. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Alacağız. Bas artık senin gibi farenin ben, bas artık lan, bas lan bas. Rusya ile barışmak falan yok. Her ne kadar toprak alırsa alsın barışmayacağım abi. İstediği kadar toprak alsın. Ulan nasıl bir Rusya'sın sen ya? Sen nasıl bir Rusya'sın ya? Böyle Rusya mı olur? Sen yıkılmışsın gitmişsin. Sen nasıl hala güçlüsün ya? Ulan böyle Rusya mı olur abi? Sen nasıl bir Rusya'sın? Bu ne lan? Adam ilk baştaki oyunun ilk baştaki halinden daha güçlü bir şekilde karşıma çıktı şu an. Şöyle Rusya'ya bir saldırıya geçelim abi. Bakalım başarılı. Bir deneme yapıyorum şu an. Aa, başarılı olduk. Allah senin belanı versin Rusya. Ver topraklarımı bana geri. Ver, istemiyorum sana toprak vermek. Sana toprak vermek falan istemiyorum ben. Ya benim anlamadığım, senin nüfusun 2 milyon 738 bin. Benim nüfusum 4.3 milyon. Ben nasıl hala sana karşı daha düşük ordu basabiliyorum ya? Ya benim niye nüfusum yok senin? Benim neden nüfusum yok, senin niye nüfusun var? Ben burada 3000 ordu zor basarken sen orada karşıma 25 binlik ordu çıkartıyorsun ya. Bu nasıl olabiliyor Age of History 2? Bana bunu açıkla. Bu nasıl olabilir ya? Şuradan abi bütün Anadolu'dan ordu bas ya. Valla bütün Anadolu'yu şu anda savaşa çağırıyorum. Hatta şuradaki orduları da Rusya sınırına gönder. Rusya ile fena bir savaş gerçekleştireceğiz. Abi yapma işte, yapma. Sadece şuraya bir saldırı yapacağım. Şurası benim hiç içimi rahat etmedi. Şuraya bir saldırı yap. Al işte, bir de kendisi saldırı yapıyor ya. Bir de kendisi saldırı yapıyor ya. Ah ah, kafayı yiyeceğim. Vallahi biz bu oyunu boşuna mı oynuyoruz? Ne yapıyoruz anlamadım ki ya. Ya o kadar ekonomik yatırım yaptım. O kadar nüfus yatırım yaptım. Her şeyi yaptım. Halen daha nüfusumuz çok kötü ya. Artmıyor nüfus, artmıyor lan. Artmıyor oğlum nüfus ya. Şu ordulara baksana, kaç tane ordu harcadık, daha 25 bin orduyu anca gördük. Adam burada tek başına karşımıza 25 binlik ordu çıkardı ya. Pislik ya. Abi yeter artık, yanlışlıkla tur atlıyorum ya. Abi yanlışlıkla tur at.
Allah senin belanı versin ya. Nasıl bir devletsin sen anlamadım ki. Nasıl bir ülkesin, nasıl bir ideolojiye sahip. Sen nesin ya böyle? Nesin oğlum sen ya? Kafayı yiyeceğim vallahi adamı bu var ya kafayı. Bu ne oğlum ya? Dur sen nereye gidiyorsun ya? Kafayı yiyeceğim ya. Allah belanı versin Rusya senin. Rusya öl geber inşallah Rusya. Kaç kere bela okudum videoda ya. Kaç kere bela okudum ya. Gir lan gir. Artık bu orduya da karşı koyamazsın sen. Bu orduya da artık karşı koyamazsın sen ya. Tamam abi, güzel bir comeback attık. Güzel bir comeback atmadık da yani güzel toparladık diyebiliriz aslında. Toparladık yani. Şöyle abi birazcık şuradaki asimilasyonları bir tamamlayalım. Tamam güzel abi. Kırım'a şu anda giriyoruz abi. Tamamıyla %100 Rus toprağı olan Kırım'a şu anda giriyoruz. İlk defa toprak fethedeceğiz abi Ruslardan. Yani çok heyecanlıyım şu an. Hayatımda hiç bu kadar heyecanlı olmamıştım daha önce. Evet. Kırım'ı fethediyoruz abi. Evet çok çok heyecanlıyım ya şu an. Böyle bir şey olamaz ya. Şurada bir 5000'lik ordu bırakalım. Hatta direkt olarak şöyle ilerleyelim. Tamam. Hatta şurada biraz daha ordu bırakalım biz. Şöyle Ermenistan'a bir giriyorum abi. Kafkasya'dan gireceğim direkt pat küt çat. Bütün Rusya'nın bütün Kafkasya'daki topraklarını alacağım. Şu iki toprağa kadar, şu iki toprağa kadar sınır kuracağım. Daha sonra da barışacağım. Yani şuraya kadar alacağım. Daha sonra Rusya'dan almam gereken topraklar bitiyor zaten imparatorluğu kurmak için. Benim amacım şu anda ne kurmak biliyor musunuz? Konya İmparatorluğu'nu kurmak. Konya'yı kur. Ya Konya gibi bir seride niye bu kadar sinirlendim ki ben ya? Konya lan bu. Bırak kurmasın ya Konya. Yani bu kadar ilerleyebildik de yani evet. 30 kişi savaş açıyor. 30 kişi savaş açıyor. 30 kişi savaş açıyor ya. Bu ne ya? Al şu Kırım'ı. Al şu Ermenistan'ı, Azerbaycan'ı. Tamam yeter. Yeter vallahi barışalım. Yeter vallahi, vallahi yeter ya. Bak Rusya'dan intikam alıyor. Hatta ben bu bölümü burada bitireceğim, tamam mı? İmparatorluk yolunda diye bir başlık koyacağım. İmparatorluğu tamamıyla kuramadık. Gerçekten bu bölüm kurmayı düşünüyordum ama gerçekten hani nasıl olduysa bu bölüm imparatorluğu kuramadık abi. Şu imparatorluğu bu bölüm kuramadık. Kurulmadı yani bu. Bu kurulmadı ya. Bunu nasıl kuramadık biz ya? Neyse abi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bir sonraki Konya videolarında görüşmek üzere, bay bay. Bazen canlı yayın gelecek, hadi bay bay.